Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın logaritmik ve üstel fonksiyonların limitlerine devam ediyorum arkadaşlar. X sıfıra gidiyor. sıfır koyuyorum arkadaşlar. Ln bir sıfır, aşağının da sıfır olduğunu görüyorum. sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyorum. Şimdi logaritmik ifadeleri bir tık daha şöyle size farklı hale getirip bir mantık anlatacağım arkadaşlar. Yine çok basit olacak. Bakın logaritmik bir ifade görünce Ergün Hoca şunu anlattı. X sıfıra giderken ln bir artı x bölü x dedim arkadaşlar. Şimdi bunun cevabının ne olduğunu, bir olduğunu ispat ettik. Artık kuraldan yazalım diyorduk. Ama format nasıl? bir artı sıfıra giden bir ifade ve şuradaki fonksiyon da aynısı. Yani burası x kare bölü x kare iken bir, x küp bölü x küp bir gibi. E peki eksi x olursa bir şey değişir mi? Bakın şu kısmı ayrıyeten çözüyorum. Limit x giderken sıfıra ln diyor. bir eksi x diyor. Yani şunu mu söylüyor arkadaşlar? Yani şunu mu söylüyor? bir artı eksi x diyor. Yani şu fonksiyon yeter ki sıfıra gitsin. E gitmiyor mu? Gidiyor. Aşağısı da eksi x'e. Bunun cevabı yine birdir. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Dolayısıyla buranın eksi olması beni ilgilendirmiyor. Yeter ki bir artı formatında şu yapının sıfıra gittiğini bil. Ve buranın da aynı fonksiyonu verdiğini check et. O zaman anlıyorum ki hatta sinüs x'i de görüyorum. Sinüs x'i görünce hangi kural aklıma geliyor? X sıfıra giderken sinüs x bölü x, keşke sinüsün altında x olsa. Keşke ln'li yapının altında x olsa. E, olsun. O zaman pay ve paydayı, pay ve paydayı ne yapacağım? X'e böleceğimi anlıyorum. Yani ln bir eksi x bölü x. X'e bölüyorum paydayı. X kare bölü x, x eksi sinüs x bölü x. Bakın bu kadar basit bir hale gelecek. Yeter ki bakmayı öğren. Bakın gerçekten de buranın limiti x sıfıra giderken nedir arkadaşlar? Burası anlattığım gibi bir artı eksi x mi? Evet öyle. bir artı bir artı eksi x şeklinde. O zaman keşke burada eksi x olsa. E oldu. Eksi bir ile çarparsan olur. Bu ifadeyi eksi bir ile çarparsan olur. Buranın limiti ne? Şuranın bir. Başında da eksi bir var. Eksi bir o zaman, bu kadar basit. Peki x sıfıra giderken burası ne? sıfır. E burası ne arkadaşım? E bir. Soru bitti o zaman. Pay kısmından eksi bir geliyor. Paydadan sıfır eksi bir geliyor. Yani cevap birmiş arkadaşlar. Umarım gözükmüştür. Oldukça kolay ve zevkli bakın gördüğünüz takdirde. Yani logaritmik ifade nasıl çalışıyor biliyor olman gerekiyor. Hemen dönüyorum diğer soruma. E üzeri üç x. Ha, üstel ifade. Kosinüs iki x. Güzel. Sinüs beş x. Müthiş. Ben neleri görüyorum burada? Şunları görüyorum. Arkadaşım sinüs beş x mi diyor soruda?
X nereye gidiyor? Sıfıra. Tabii sen yaptın. sıfır bölü sıfırı gördün. Değil mi? Öyle zaten bakın gerçekten. X sıfıra giderken sinüs beş x mi? Keşke altında x olsa. Artık neden? Bunun cevabının beş olduğunu biliyorum kuraldan. Kosinüs iki x mi diyor? Ben şunu ararım buradan. X sıfıra giderken keşke bir eksi kosinüs iki x bölü şurası iki x olsa. Bunun cevabında sıfır olduğunu yine kuraldan biliyorum. Ama ne var? bir eksi bakın. bir eksi. Yok. E tamam. Oluşturabilirim belki. Bir de e üzeri üç x mi var? Üstel fonksiyonlarda nasıldı? Ergün Hoca ne anlattı? E üzeri üç x mi dedi? Keşke burada eksi bir olsaydı ve şu fonksiyonun aynısı burada olsaydı. E bunun cevabında ln e'den bir olduğunu biliyoruz. Bakın ln e'den. Doğru mu? Doğru. Bunları anladık mı? Anladık. Peki bu fonksiyonu bu hale nasıl getirebilirim o zaman? Size düşen o işte. Bakın o kadar da zor değilmiş. Nasıl? Limit x giderken sıfıra, anlıyorum ki bir kere e üzeri üç x varsa bir eksi bir ekleyecek miyim? E tamam. E üzeri üç x eksi bir artı bir, aman soru değişmesin. E, eksi kosinüs iki x var sorunun kendisinde. <laughs> O zaman bak burayı da verdi. O zaman soru gerçekten çok kolaymış. Sinüs beş x'i de verdi. Paydasında bir de x varmış. Yani soruyu diyor ki arkadaşım gel çöz diyor. Soru çok kolay diyor. Limit ama tabii neyi yakalarsan şu gerçekleri sen biliyorsan eğer. Bu gerçekleri anladıysan soru çok kolay. X sıfıra giderken artık ayırıyorum. E üzeri üç x eksi bir bölü x. Bakın gördünüz mü? Artı e, bu fonksiyonların limitlerinin toplamı şeklinde yazacağım. sıfır, bir eksi kosinüs iki x bölü x. Değil mi? Böyle güzelce görelim. Artı bir de ne var? Şurası limit x giderken sıfıra sinüs beş x bölü x. Ergün Hoca sondan başlayalım. Dedi ki bunun limiti nedir arkadaşım? Sin sıfır bölü sıfırdan kuraldan beş. Buranın limiti nedir arkadaşım? bir eksi kosinüs iki x. Bak lütfen dikkat et şimdi. bir eksi kosinüs iki x. Şurası sıfıra giden bir yapı olsun. Aynı fonksiyon burada olsun. E oldu. Çarpı iki dersem. Oldu. Buranın cevabı neydi? sıfırdı. iki çarpı sıfır sıfır. Bakın aynı şeyi buraya yapıyorum. E üzeri üç x eksi bir bölü x. Burası üç x mi? Keşke şu fonksiyonun aynısı burada olsaydı. Oldu. Bakın. Oldu işte. Buranın cevabı neydi? Ln e'den birdi. üç çarpı birmiş. üç çarpı bir, üç artı sıfır, iki çarpı sıfırdan artı beş. Cevap sekizmiş. Umarım anlaşılmıştır. Oldukça zevkli bir kısım halini alıyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde olaya bakabiliyorsan. Devam edelim böyle güzel sorular çözmeye. Güzel sorular çözmeye. Bakın şunu sona saklayacağım. Şunu sona saklayacağım. Önce yine direkt bu formatı uygulayacağım bir sorulara bakayım. Üstel bir ifade var değil mi? Üstel bir ifade. sıfır koyuyorum. Kosinüs sıfır, bir, bir eksi bir, sıfır. E üzeri sıfır, bir, bir eksi bir, sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği var.
Üstel format. Alışalım. E limit x sıfıra giderken e üzeri x eksi bir bölü x'in ln e'den bir olduğu gerçeğini kullanıyorum. Ama yapı ne? Şu fonksiyonda şurası aynı olsun. Ve eksi birli olsun. Eksi biri vermiş mi? Vermiş. Güzel. Limit x sıfıra giderken e üzeri bir eksi kosinüs x kare diyor. Yani burası sıfıra giden bir fonksiyon değil mi? Arkadaşım ben aynısını burada istiyorum. Ben aynısını burada istiyorum paydada. Çünkü paydada bu varsa buranın cevabının ne olduğunu biliyorum. Şu gerçek altında bir olduğunu biliyorum. Ama Ergün hocam bunu sen kendin yazdın. Aman soruyu değiştirmeyelim. Kosinüs x kareye ekleyelim. Bakın ekleyelim ki ne olsun arkadaşlar? Çarpım durumunda bunlar birbirini götürsün. Soru değişmesin. Orijinalinde ne var bir de? X kare var. E, kosinüslü formülüm neydi arkadaşlar? Limit x giderken sıfıra bir eksi kosinüs x bölü x'in sıfır olduğu gerçeğini kullanıyordum. Hangi e, durumda? Şu yeter ki sıfıra gitsin. Şu fonksiyonla burası aynı olsun. E, aynıymış. Bakın sıfıra giden bir yapı var. Gerçekten sıfır bölü sıfır veriyor. Ve ikisi de aynı. O zaman bunun ne olduğunu biliyorum arkadaşlar kuraldan. sıfır olduğunu biliyorum. Bakın bu kadar kolaymış bu da. Eğer bu şekilde bakmayı biliyorsan bak. Bu şekilde bakmayı biliyorsan. Şimdi bakın bir tık daha e, beni düşündürtecek bir soru. Ama format aynı olacak. Neler görüyorum bir bakayım. Ln'li bir yapı görüyorum. Tamam, hemen yazalım. Limit x sıfıra giderken ln bir artı x bölü x eşittir bir olduğu gerçeğini biliyorum. Ama buna uymuyor bak, yani bu şekilde gözükmüyor. Karekök var bir kere. Ondan sonra e, bu yapıya gelemediğimi görüyorum. Ama ne anlıyorum? Önceki bilgilerimden karekök var. Arkadaşım ben bir eşlenik alayım önce. Ama önce bir kontrol et, yani bu bir belirsizlik mi? E, x yerine bir koyuyorum. Ln bir sıfır. E, kök bir bir. bir eksi bir sıfır. Aşağısı da sıfır. Güzel. Böyle bir belirsizlik varmış. Şimdi anlıyorum ki eşlenik alacaksam yani ne yapacağım? Pay ve paydayı çarpı diyelim. Şöyle gösterelim. Artık bu kalemimiz de yazmıyor güzel. Neyle çarpacağım? Bunun artılısıyla. Yani karekök içinde bir artı ln x artı bir. Karekök içinde bir artı ln x artı bir ile çarpıp bölersem. Üst taraf ne olacak? iki kare farkı. Birincinin karesi. Aman dikkat, x nereye gidiyor? bire gidiyor. Birincinin karesi bir artı ln x oldu. Karekökten kurtuldu. Eksi ikincinin karesi bir. Aşağıda neler var ama? Aşağıda şu gerçekler var. Aşağıda kök x çarpı kök içinde bir eksi x gerçeği var. Doğru mu? Çünkü şurayı nasıl yazabilirim paydayı? İçeri x parantezini alırsam bir eksi x şeklinde yazabilirim. Bunu da ayırarak kök x çarpı kök içinde bir eksi x şeklinde yazabilirim. Bakın şimdi nereye bağlayacağım olayı. Çarpı bir de sorunun orijinalinde ne var? Eşlenik aldık ya. bir artı ln x Artı bir var. Ama Ergün Hoca eşlenikte ne anlatıyordu? Burada eşleniği alınca senin şu kısımda canını sıkan bir şeyin olmaması gerekiyor. Neden? X yerine bir koyarsan ln bir sıfır, bir artı bir, burası bir bölü ikiymiş. Yani bir belirsizlik getirmiyor. Belirsizlik burada var. Birler sadeleşti. Hadi bakalım burada nasıl göreceksin olayı. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliği devam ediyor burada. Bakın bunu nasıl göreceksin? Şimdi lütfen iyi izleyin. Bir ekstra dediğim mantık şurası. Lütfen bakın şimdi. X bire gidiyor. Ln x bölü ln x bölü, bundan bağımsız bir şey anlatıyorum. Ln bir sıfırdı değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi şu formatla bunu birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Nasıl birleştireceğim iyi izleyin. Gerçekten de şurada benim bana verilen sorularda ln x'in olduğu durum da çıkıyor arkadaşlar. Yani hep böyle bir artı x şeklinde vermez. Ln x olduğu zaman hocam bir mantığın var mı? Var. Bakın o da şu. Gerçekten şu limitte, şu limitte lütfen şunu yapalım. bir eksi x'e yok şöyle yapalım. X eksi bire t dönüşümü diyelim arkadaşlar. X eksi bire. Hatta şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Ee, nerede yapalım onu? Bir saniye. Şurada yapalım arkadaşlar. Şurada, şurada yapalım. Hatta çok pardon. Şöyle bir anlatayım da kafamı toparlayayım. Bakın şöyle bir limit olsa, yani sıfır bölü sıfır veren ama artık nasıl? Ln x'li bir yapı. X eksi bire t dersem arkadaşlar burada x nereye gidiyordu? bire. X bire giderken t nereye gider arkadaşlar? X yerine bir koyuyorum, t sıfıra gider. Dolayısıyla yeni limitim bakın şu, şu hale gelir. Bu limiti bir daha yazıyorum. Bakın ayrı bir soru çözüyorum size. T sıfıra gidiyor. Ln, lütfen dikkat. X gördüğüm yere ne yazacağım? biri bu tarafa attım. bir artı t. E bir eksi x, x eksi bire ne demiştim? T demiştim. E bunun ne olduğunu biliyorum. bir olduğunu. Demek ki bu limitle bu limit aynı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ikisi de aynı limittir. Yeter ki ln x'i gördün, o zaman aşağıda x eksi biri ara. Bakın aynı bu kuralla. Çünkü ikisi de aynı limit. Birisi bire giderken birisi sıfıra giderken farklı farklı yazılışı sıfır bölü sıfır gerçeği altında. O halde ben şunu istiyorum. Bu soruyu şöyle aşağıdan çözüyorum arkadaşlar. Devam diyorum bakın. Devam. Şöyle istiyorum. Ben soruda limit x bire gidiyordu. Ln x'i gördün mü? Arkadaşım aşağısında hemen x eksi bir arıyorum o zaman. Çünkü bunun limitinin bir olduğunu biliyorum. Ama bunu kendim ekledim. Doğru mu? O zaman şöyle yapalım. Bunu kendim eklediysem sorunun orijinaline bakıyorum. Ne var? Karekök bir eksi x var. Ha, o zaman şöyle yazarsam karekök içinde bir eksi x dersem ee, ne olacak arkadaşlar? Bir de şöyle çarpı eksi bir dersem Yani şurayı bir eksi x yaptım. Sadeleştirdim. Aynı bu hale gelir mi arkadaşlar? Şu formatı korur mu? Korur. Başka ne var? Başka ne var? Bir de sorunun orijinalinde karekök x var. Doğru mu arkadaşlar? Bir de bir bölü bir artı ln x artı bir var. Yani belirsizliği getirmeyen bir yapı var. Artık belirsizlik bakın şu haliyle ortadan kalkıyor. X bire giderken bu limitinde, ln'li limitinde ne olduğunu biliyorum artık. Anlattım, bir olduğunu biliyorum. X bire gidiyordu sıfır bölü birden buranın sıfır olduğunu, çarpı eksi bir olduğunu, bir çarpı sıfır çarpı eksi bir çarpı buranın da bir bölü iki olduğunu göstermiştim. Gerçekten de sıfır cevabında sıfır olduğunu bakın bu şekilde söylüyorum arkadaşlar. Umarım, umarım anlaşılmıştır. Bakın sadece ln'li bir yapı olduğu zaman da demek ki altında arayacağım yapı x bire giderken tabii x eksi bir. Artık bunu görmek istiyorum. Bu kısmı anlatmış olayım arkadaşlar. Bu videomda da ekstradan. Bunun cevabının da bir olduğunu pat diye söyleyebileceğiz. Evet. Diğer videomda artık son bu limitle alakalı e, sorularımı göreyim. Bakın onun içinde yine böyle bir soru getireceğim. Merak etmeyin. E, sonrasında da artık sürekliliğe başlayalım arkadaşlar. Evet. Diğer videomda görüşelim. Bay bay. Bakın orijinal iki sorum daha var.